Mustafa şimdi sert şutu Yücel'den sekti. Atak devam edecek. Eren Şahin. Pası geçmedi, top taca çıktı. Yücel. Mustafa Şahin. Tekrar Yücel'e bıraktı Yücel. Ön alan baskısı var Osmanlı SK'dan. Mustafa Şahin. Riskli hareketler kalecisine bıraktı Ömer. Serhat. Serhat ters kanada gönderdi. Yücel. Ramazan. Ayak koydu orada. Mustafa top avuta çıktı. Arif. Mustafa ile oynadı. Mustafa Şahin. Yücel. Uzun bir taç atışı şimdi. Araya girdi orada Kadir. Top taca çıktı. Taç atışını kullanacak rakip yarı alandan. UYANIŞ SK. Taç atışı kullanıldı. Ceza alanı orada. Ters bir dokunuş. Korner. Ahmet Efe kornere göndermişti. Şimdi seken top. Anıl. Solanda kafayla müdahalesi. Seken top. Mustafa'da. Mustafa Şahin. Pası geçmedi. Şimdi uzaklaştırdı o topu. Ahmet Efe. Şimdi sert şut sol ayağıyla Ömer. Ayağıyla çıkardı korner. Arif. Sağına bıraktı. Yetişemedi o topa. Top taca çıktı. Orta alandan taç atışı kullanacak Osmanlı SK. Ahmet Efe. Anıl. Eren kalecisine döndü. Ömer Faruk. Ömer tekrar şimdi. Anıl ön alan baskısı vardı. Ayak koydu Arif. Top avuta çıktı.
Uzun top şimdi rakip yarı alana. Kafayla karşıladı. Berat. Top Mustafa'nın kontrolünde, taca çıktı. Bir taç daha kullanacak Osmanlı Mustafa ile Mustafa taç atışını kullandı. Ahmet Efe'yi bıraktı tekrar Mustafa'ya. Mustafa. Şimdi topu Anıl'la buluşturdu Anıl. Seken top.
Bravo Arif deme.
Ahmet Efe kaleyi düşündü. Seken top. Tekrar Ahmet'e bir deneme daha üstten avut. Mustafa. Arif. Arif tekrar Mustafa'ya döndü. Mustafa şimdi sağ kanada gönderdi uzun top. Ramazan pası geçmedi. Savunmaya koydu. Ters kanattan taç atışı kullanacak Uyanış Arif'li. Berat bıraktı Arif'e. Arif. İki kişinin arasına girdi Arif. Çıkamadı oradan. Ayak koydu Kadir. Mustafa pasında isabet yok. Şimdi sert şut. Serhat Şahin topu ağlara gönderiyor. Öne geçiyor Uyanış. 1-0.
5 dakika oldu herhalde ya.
Fazla olmuştur ya. Fazla olmuştur. 12 dakika oldu. Kadir taç atışını kullandı şimdi. Burak Çırpan'la Burak. Burak.
Oyna.
Seken top Mustafa'da. Mustafa Türkmen. İyi bir şut gelmiyor avut. Yücel. Mustafa. Mustafa. Baskı var. Anıl'dan Anıl. Şimdi Serhat araya girdi. Serhat'tan bir bacak arası. Serhat şimdi ayak koydu orada. Burak top taca çıktı. Serhat taç atışını kullandı. Yücel. Yücel Aslankan'dan uzun top. Rakip yarı alana. Aşır. Aşır. Topu oyun alanda tuttu Aşır ama rakibinden sırlamadı Kadir. Şimdi uzaklaştırılan top. Taca çıktı, taç atışı. Osmanlı SK'nın.
Bu arada Ramazan'ın yüzüne geldi top. Hakem oyunu durdurdu. Sert top. Yüzüne. Hakem durumunu kontrol etti. Ciddi bir durumu yok. Out atışıyla oyun yeniden hareketlendi. Rakip yaralanan Yücel. Göğsüyle indirdi Berat. Tekrar Yücel'e döndü Yücel. Orta alana. Ramazan. Ramazan ara pasını gönderdi. Savunma araya girdi Ahmet Efe topu. Rakip yaralana gönderdi bu top doğrudan taca çıktı. Eren sırlamadı rakibinden şimdi. Serhat topu Arif'e aktardı Arif. Pası geçmedi orta alanda Mustafa Türkmen'de kaldı. Mustafa şimdi pası sert şut son anda çıkardı Ömer. Ayağıyla atak devam edecek. Mustafa pası geçmedi. Seken top. Serhat. Ramazan Berat'ı düşündü ama bu top. Hızlı oldu onun için top kaleci. Mert Faruk'a kadar geldi. Eren Şahin. Pası geçmedi. Arif ayağa koydu. Ramazan şimdi Serhat'ı düşündü. Ahmet Efe araya girdi. Berat ayak koydu. Bu top Ömer Faruk'ta kaldı. Ömer Faruk eliyle şimdi. Pasını aktardı. Furkan. Furkan kaleye baktı. Yerden vurdu Yücel. Geçit vermedi. Top taca çıktı sonrasında. Burak taç atışını kullandı. Orta alana Ahmet Efe. Arif'in baskısı vardı. Sıyrıldı oradan Ahmet Efe kendi gitti. Kaleyi düşündü. İyi bir şut gelmiyor Ahmet Efe'den. Top kaleci Ömer'de kaldı. Berat. Baskı var. Mustafa'dan Mustafa. Pası geçmedi. Berat ayağa koydu taç. Mustafa Türkmen. Mustafa. Şimdi seken top Furkan'da. Furkan kaleye baktı. Sert şutu üstten avut.
Mustafa Şahin, Burak'ın baskısı var. Burak aldı topu önüne. Kaptırmadı topu Burak Çırpanlı. Burak şimdi geriye çıkardı. Kadir top hızlıydı onun için. Top oyundan çıkmadan top kontrol etti, bıraktı Furkan'a. Düzeltiyorum Ahmet Efe. Ahmet Efe uzun top Mustafa'ya doğru, Yücel araya girdi, bıraktı Berat'a. Berat ara pasını gönderdi. Ramazan bıraktı. Serhat'ın şutu. Kadir ayak koydu. Şimdi Kadir seken top Berat. Berat pası geçmedi. Kadir ayak koydu. Top Mustafa'nın kontrolünde taca çıktı. Yücel Aslankan. Arif. Uzun top ceza alana doğru. Aşırı yetişemiyor bu topa, taç. Orta alana Ramazan'ın baskısı var. Mustafa kaptırmadı topu. Mustafa Türkmen. Berat'tan da sıyrıldı, bıraktı sağına. Burak. Anıl. Arif sürekli aldı topu Anıl'dan. Şimdi bıraktı Berat'a. Berat. Anıl ayak koydu topu. Savunmasına kazandırdı Eren Şahin. Onun kontrolünde. Top rakipten çıktı zannetti Eren Şahin ama topu Anıl göndermişti. Top kornere çıktı. Serhat korneri kullandı. Mustafa'nın kafa vuruşu üstten out. Mustafa Türkmen. Ahmet Efe. Berat. Söktü aldı topu Berat, bir de çalım. Sonrasında Anıl ayak koydu. Kadir. Mustafa Türkmen. Burak. Burak Çırpanlı. İki kişi karşıladı onu. Şimdi Anıl'a aktardı Anıl. Aşır. Geçit vermedi Anıl'a Aşır. Aşır. Tek başınaydı orada. Yerde kaldı Aşır. Hakem düdüğünü çaldı. Aşır'ın durumunu kontrol etti. Taç atışıyla oyun yeniden hareketlenecek. Taç atışı Osmanlı, düzeltiyorum Uyanış SK'nın. Taç atışı kullanıldı. Ahmet Efe kafayla karşıladı orta alanda Furkan. Aşır'ın baskısı var. Aşırı ayak koydu. Seken topu Mustafa Türkmen. Tekrar Furkan aktardı. Furkan Mustafa'ya topu kazandırdı. Mustafa Türkmen sert vurdu. Out.
Arif orta alana gönderdi şimdi Berat. Berat pası geçmedi ama seken top tekrar Berat'ta. Berat savunmasına döndü Yücel Aslankan. Yücel. Mustafa. Ramazan. Ramazan. Burak ayak, Eren ayak koydu. Seken top Berat'ta kaldı. Berat kaleye baktı. Uzaklardan bir deneme Berat'tan ama iyi bir şut gelmiyor Avut. Arif. Kadir baskıya gelmişti. Arif savunmasına kadar geldi şimdi. Sağ kanada aktardı Aşır. Berat düşüncesi Ahmet Efe araya girdi. Seken top tekrar Aşır'da şimdi. Arif'e bıraktı. Arif pasını gönderdi Berat'ı. Topla buluşturdu Berat. Tekrar Arif'e Arif. Berat. Berat çizgi indi. Şutunu gönderdi az farkla dışarıda. Son bir müdahale var. Korner. Korner yerden kullanıldı. Eren uzaklaştırdı bu topu, Yücel şimdi. Aşır'a döndü. Aşır pasında isabet yok. Burak araya girdi. Burak kaleciyle karşı karşıya Burak. Topu alana gönderiyor. Düzeltiyorum Furkan. 1-1 oldu skor. Furkan'ın attığı golü. Hatayı affetmedi Furkan. Beraberlik golünü kaydetti. İlk yarının sonlarında beraberlik golü geldi. Şimdi Arif orta alandan kaleyi düşündü. Bu şutta isabet yok. Bu pozisyonla beraber karşılaşmanın hakemi de ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarıda 1-1'lik eşitlik var. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.
İkinci yarıyla tekrar karşınızdayız. İlk yarıda bir birlik eşitlik vardı, bakalım. İkinci yarıda bizler neler bekliyor? Eren Şahin. Eren sol kanata dripling halinde. Serhat baskıya geldi. Şimdi Arif ayak koydu. Seken top Ahmet Efe. Berat araya girdi. Berat. Berat. Topu ayağından çıkarmadı. Şimdi geriye döndü Mustafa. Sol kanat. Aşır. Arif. Kadir ayak koydu. Top taca çıktı. Taç atışı Osmanlı SK'nın. Şimdi Anıl'dan uzun top. Yücel. Kafayla dokundu. Top taca çıktı. Eren taç atışını kullandı. Mustafa Türkmen. Mustafa'nın baskısı var. Eren, Mustafa araya girdi. Topu Serhat'a kazandırdı. Serhat Ahmet Efe'den sırlamıyor ama Ahmet Efe top taca çıktı. Mustafa taç atışını kullandı. Arif. Serhat. Ortasını açtı. Burak araya girdi. Sonrasında Mustafa Türkmen. Anıl. Anıl. Anıl bıraktı Furkan'a. Furkan. Furkan iki kişi karşıladı onu. Seken top aşırdı. Aşır. Mustafa'yı düşündü ama bu top taca çıktı. Mustafa Türkmen kaleye baktı. Mustafa sert vurdu. Avut. Yücel. Sol kanada gönderdi Aşır. Serhat. Pas hatası Serhat'tan, Furkan araya girdi. Furkan şimdi bıraktı soluna Eren Şahin. Eren ceza alanı ortası. Top doğrudan out.
Yücel. Orta alana gönderdi top. Ramazan dokundu. Ahmet Efe. Anıl. Topu oyun alanda tuttu. Gönderdiği noktada Aşır var. Aşır. Kadir'in baskısı vardı. Kalecisine döndü. Ömer. Aşır merkeze gönderdi Berat. Arif. Sağ kanada gönderdi Mustafa. Mustafa pası geçmedi. Ahmet Efe orta alanda. Yücel. Berat. Sağ kanada gönderdi Serhat. Şimdi Arif'e, Arif. Açısını kaybetti Arif. Mustafa Türkmen'in baskısı var. Arif şimdi. Aşır aktardı Aşır. Ramazan'ı düşündü. Top Anıl'da kaldı. Anıl Samet'ten uzun top Furkan'a doğru Furkan. Kaleci kalesini terk etti. Ayak koydu taç. Mustafa taç atışını kullandı Serhat. Eren'in baskısı var. Seken top Ahmet Efe uzaklaştırdı taç. Berat. Arif. Mustafa Türkmen ayağa koydu topu Furkan'a kazandırdı Furkan. Birebir pozisyon çekti soluna Furkan'ın yerden şutu direkt. Sonrasında top taca çıktı. Berat taç atışını kullandı Yücel. Aşır. Ömer orta alana gönderdi. Serhat'ı topla buluşturdu. Serhat. Tek başına orada Serhat. Bekledi arkadaşlarını şimdi. Arif'i düşündü. Anıl'da kaldı top. Arif ayağa koydu Berat. Bıraktı Arif'i Arif. Anıl bir kez daha ayağa koydu orta alanda. Mustafa Türkmen. Aşır'dan sıyrıldı Mustafa. Bir çalım daha. Sonrasında Arif araya girdi. Aşır'a kazandırdı Aşır. Berat. Anıl ayağa koydu. Top taca çıktı. Berat saç atışını hemen kullandı Eren. Orta alanda Furkan. Mustafa'dan sıyrıldı Furkan. Furkan. Kendi gitti şimdi pasını aktardı. Anıl, Anıl'ın şutu topu ağlara gönderiyor. Anıl Kurnaz'la öne geçiyor Osmanlı 2-1. Şimdi Serhat Santa'dan kaleyi düşündü ama bu şutta isabet yok, out. Ahmet Efe uzun gönderdi. Yücel ayak koydu. Mustafa dokunamadı, bu top taca çıktı.
Gel abi gel, gitme gel abi.
Eren taç atışını kullandı. Orta alana Burak dokundu. Seken top. Aşırı uzaklaştırdı bu topta. Doğrudan taca çıktı. Bu arada ön alan baskısı vardı. Kaleci topu uzaklaştırdı. Ceza alanında Arif dokundu. Out. Eren. Kadir. Mustafa iyi kontrol gelmiyor taç. Faruk taç atışını kullandı. Orta alanda Mustafa Türkmen. Burak sağ kanat. Eren. Şut açısı var. Şutunu çekti kaleci Ömer. Uzun top Mustafa'dan Ahmet Efe kafayla dokundu. Seken top Berat'a, Berat. Eren'le mücadelesi Berat. Hakem düdüğünü çaldı. Berat'a yapılan müdahale faul. Berat oyunu hemen hareketlendirdi Mustafa. Berat. Aşır. Tekrar Berat'la oynadı Berat. Kendi gitti ceza alana gönderdi. Serhat önce vurdu Ömer Faruk. Seken top Berat bir kez daha ortası arka tarafta. Topu ağlara gönderiyor Ramazan. Beraberlik golü geldi Ramazan'dan 2-2. Burak oyunu hareketlendirdi. Ahmet Efe bıraktı Furkan. Eren. Yerden pası Mustafa Türkmen dokunamadı Burak. Yücel'den sıyrılma çabasında Yücel. Geçit vermedi şimdi Ramazan aktardı Ramazan. Ramazan. Bir çalım Ramazan'dan Ramazan. Şimdi Arif'e bıraktı Arif. Arif sol ayağıyla kaleyi yokluyor. Davut. Ahmet Efe'den uzun top. Furkan. İyi kontrol Furkan'dan. Furkan şimdi kaleyi yokluyor üstten Davut.
Berat. Orta alanda topla buluştu, bıraktı. Arif'e sağ kanatta Mustafa kendisini gösterdi ama aktarmadı oraya. Aşır. Ömer. Yücel Aslankan. Arif. Arif'ten uzun top sol kanada Ramazan. Kafayla çevirdi ama çevirdiği noktada hiçbir takım arkadaşı yok, out. Uzun top şimdi Ömer Faruk'tan Yücel kafayla karşıladı. Orta alanda Berat topla buluştu. Berat. Berat. Yerden pası Serhat kaleciyle karşı karşıya, topu ayağının dışıyla ağlara gönderiyor Serhat Şahin. Yeniden öne geçiyor UYANIŞ SK, durum 3-2. Anıl uzun top şimdi. Burak. Topu ön alanda tuttu. Yücel araya girdi. Yücel Aslankan. Arif. Bıraktı Aşır'a. Aşır şimdi Berat'la oynadı. Berat tekrar Aşır'a döndü. Aşır kalecisine Ömer. Ömer'den Arif'e. Arif. Mustafa Türkmen'in baskısı var. Aşır. Rakip yer alana gönderdiği top şimdi. Kadir'de Kadir. Pası geçmedi. Arif ayak koydu sonrasında. Topu ön alanda tutamadı Ömer Faruk. Top taca çıktı. Rakip yer alandan taç atışı kullanacak Uyanış. Arif taç atışını hemen kullandı Serhat. Topa yükseklik kazandırdı Ramazan. Önünü alamadı topu. Şimdi karşı atak Mustafa. Bıraktı Furkan. Sağ kanat uzun top. Anıl. Anıl'la iyi bir şut gelmiyor Ömer. Bu arada aşırı yerde kaldı. Pozisyon sonrası umuyoruz ciddi bir sakatlığı yoktur Aşır'ın. Acı içinde yerde.
Aşır'ın sakatlığı sanıyorum. Ciddi yerden kalkabilmiş değil buradan. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Aşır'a.